Orada çekeriz gel.
Tamam orada at. Ya emote ile çektim işte ya. Ama tekrar alabiliyorlar mı beni gruptan çıkınca? E tamam o zaman şey yaparım, onu hallederim. Ya sildim işte, siktir et ya, hallederiz. İşiyor muydu lan onlar? Emote modu niye alayım ya, ne gerek var? IGOREÇ. <laughs>
Nereden biliyorsun?
E şimdi bizim yüzümüzden burada oturuyoruz iki kişi. Ambulans
Çek amına koyayım direkt buraya.
Kokoreç çekermiş gibi bir ifade görüyorum. Kokoreçlerimiz şurada satılmaktadır. Buyurunuz.
Hemen beni arkadan soksana kapıdan. Bekle şu bagajını bir açalım. Sistemi açalım.
Kokoreç. Kokoreç istiyor ben bunu kokoreç diyorum. Kokoreç.
Birazdan hemen tezgahımı kurup ocağa.
Kokoreçlerimiz tek sıra halinde lütfen.
Ben şöyle Kapıdan içeri doğru.
Kapıdan içeri doğru giriyorum.
Igor kardeş nerenin kokoreci bu?
Bir dakika poz verin.
Süt kuzusu Bursa kokoreci kardeşim.
Bursa mı? Helal be.
Tabi ne soruyorsun yarram? Gel buraya, gel buraya, gel. IGOREÇ, IGOREÇ, Igor baba kokoreç. Arkadaşlar bir poz verin, açılışımızı yapalım.
Poz verin, poz verin şöyle.
Verelim.
Evet.
Ya benim pozum bağlı.
Olmaz olmaz.
Igor Kokoreç.
Ana nereye?
Igor Kokoreç.
Şey Igor'u, aynen Igor'u gösterelim.
Igor'u şöyle gösterelim.
Abi biraz sola kay, kendi soluna.
Aptal kız.
Şöyle.
Abi,
Hayır, bence bana doğru.
Ketçap, ketçap.
Nereye amına koyayım?
Lan tamam.
La inne dur.
Dön bana. Tamam çektim, bir dakika bir arabayı kilitleyip geliyorum. Nerede?
Babacım sen bana oradan bir yarım çeksene.
Burak da bizden.
Çekeceğiz, çekeceğiz kardeşim sakın.
Kokoreç istiyor ben.
İyi beslesen.
Kokoreç istiyor.
Tamam,
Gel baba, gel baba, gel baba.
IGOREÇ yer misin?
Kokoreç ne?
Evet arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Çok güzel bir yemek.
Şimdi bir mangalımızı bir hemen okşayalım.
Yemek mi?
Güzelce közde pişiyor. Odun közü kardeşim. Yok ne zehri ablacığım, gel baba, gel baba, gel.
Kokoreç mi?
Gel baba, gel gel, bak şimdi şovu yapıyorum. Bak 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 bak.
Selamun aleyküm. Bir şey diyeceğim. Vermedim Mortal Kombat müziğini.
Açık açık.
Yap bakalım bir şovunu.
Gireceğim içeri.
Çikolata varmış içinde.
İşte bu ya.
Oy.
Maşallah.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sıra sıra siparişlerinizi alalım. Şifa bu. Gerçekten şifa. Kör olan var mı? Aç olan var mı? Herkes gelsin. Kör, topal fark etmez. Herkes buyurun gelin.
Kör olanın gözünü açar, sağır olanın kulağını açar, topal olanın ayağını düzeltir. Gel baba gel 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 gel.
Tamam sen bana bir yarım bol baharatlı.
Tamamdır.
İçine de acıyı yapıştır.
Tamamdır. Kardeşim.
Yanına da bir tane ayran.
Yanına da ayran mı istiyorsun? Tamamdır hemen hemen.
Aynen.
Attım abi. Kokoreç yiyen like atıyor arkadaşlar. Unutmayalım. Kokoreçini ısıran, Kokoreçini ısıran Twitter'da like atıyor.
yer misin sen Burak?
Pardon, Walkers'ta.
Vay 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 vay. Vay babam vay babam vay babam. Vay vay vay. Süt kuzusu bu kardeşim, süt kuzusu.
Ne satıyorsun ya?
Kokoreç.
Kokoreç mi?
Evet, çikolatalı.
Süt kuzusu, süt süt.
Evet.
Gel babam gel babam gel babam.
Oh ne güzel koktu.
Acı atıyorum abi.
Burak az gelsene, ben de o konuyla ilgili bir şey söyleyecektim.
Yapıştır ya. Elini korkak alıştırma.
Evet, birkaç iş daha yaptık, yalan değil ama.
Melek nerede ya?
Güzel güzel.
Tuz atıyorum abi.
Yapıştır.
Anlaştık. Cerrah gelebilir değil mi?
Ha oradaymış.
Tamam.
Ama abim ince kıyım mı istiyorsun, nasıl istiyorsun ona göre ayarlayalım.
Allah Allah. Ben de başka bir şey bekliyorum ama bu kadarını
Ya hiç ince dilim milim uğraşma amına koyayım. Direkt yapıştır ya.
Yo, yo, Ankara usulü sana atom atom değil, ben Ankara usulü yapacağım, izle izle.
Tamam izliyorum.
Soruyu ben de soruyorum ama işte hiç cevap alamadım.
Sen toplantıya gireceksin. Toplantıdan önce kokoreç mokoreç bozar.
Öyle mi?
Tamam.
Bak bak adam çift telli çalıyor.
Adam usta ya.
Oynayasım geldi bak.
Hoş geldin.
Evet.
Yetenek. Aran sen paket al olur mu?
Ne?
Sayın Igor.
Paket paket. Bana paket al. Şeyim var ya, toplantım var ya.
Ya sen toplantıya
Selamun aleyküm.
Midye var mı?
Aleykümselam.
Aa, ya giderlerse.
Aleykümselam.
Merhaba.
Vay aleykümselam Beço gel kardeşim, midyemiz de var. Buyur kardeşim buyur.
Ne
Sol tarafta Yaşar'cım. Şifa bu, şifa şifa.
Efendim buyur.
Kör olan var mı?
Buyur.
Topal olan var mı?
Şifa mı yapıyorsun usta?
Evet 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 kardeşim.
Ustam, bu kokoreç özel değil mi?
Özel özel kardeşim özel.
Şey, Akşam mahallede kendi
Marketten aldım ya.
Isot'un Urfa'dan geliyor değil mi?
aramızda çevireceğiz dedi ama.
Bursa'dan geliyormuş.
Ustam bu her
Şöyle yarım kokoreç, evet evet her şey var özel. Şöyle yarım kokoreçi vereyim size.
Bizim adımızı verenlere indirim yapıyorsun değil mi?
Evet.
Yok, öyle bir şey yok.
En güzel kısma geldik.
Tamam şimdi bir dakika, ayran mı istiyordun şefim?
Tadım yapıyorum.
Ayran mı istiyordun?
Evet, ayran ayran.
Ben sıraya kaynamayayım da.
Tadım yapacağım.
Şöyle ayranımızı hemen uzatayım size.
Aa öyle mi?
Mükemmel olmuş.
Evet 50 dolar abicim, ücreti alayım, ondan sonra diğer siparişlerimize geçelim. <laughs> Buyur şefim, buyurun. Oy! Siftah senden bereket Allah'tan abim benim.
Gel vatandaş gel, kokoreçe gel.
Dayıcım iki tam.
İki tam mı istiyorsun kardeş?
İki tam.
Tamamdır tamamdır.
Aren o tam bana mı?
Aynen sana.
Aren... Neyse tamam sen yersin.
Yersin ablam yersin, sıkıntı yok.
Yuh yani.
Ona da tam alıyorum. Yarısını yiyor, yarısı bana kalıyor. Ben bir buçuk yiyorum.
Aynen öyle abicim. Süt kuzusu bunlar. Süt süt süt.
ne koktu lan anasını satayım.
Vallahi bebek yeni doğsun, şişesi duysun yürümeye başlar. Ne emziklemesi ne emziklemesi, yürü koş. Direkt bak runner runner. Bak bak sese bak bak abim bak.
Maşallah.
Oy.
Bir şey diyeceğim. Midye ne kadar?
Ablacım midyemiz bugün ilk işimiz olduğu için ücretsiz. İstediğiniz kadar yiyebilirsiniz. Sol tarafta gördüğünüz tepside duruyor midyelerimiz.
Tamam.
Buyur abicim.
Geç şuraya, kokoreç yer misin kardeşim?
Yok kokoreç değil de midye varmış diye duydum.
Aren sen yine bir şeyler ver.
Midye bak aramızdan
Midye ben de istiyorum evet.
Bayılırım midyeye.
Şöyle önümüzdeki tepside açıyorum.
Evet.
Olur.
Sen o tepsiyi önümüze koy harbiden şuraya.
Acı atıyorum abi.
At at doldur.
Şöyle buyurun.
Ama dikkat et de.
Ama bir tanesini at, diğerini atma.
O zaman şurayı sol tarafa ayırıyorum.
Açıp veriyor musun sen şimdi bana Yaşar?
Aynen.
Açıp açıp veriyor musun ben böyle Non-stop böyle şat gibi atayım
İstiyorsan açayım.
Ama üstüne A yazma acı attığının.
onları arkaya.
Leon.
Tamamdır abi.
Efendim?
Bekle sıra sıra gel bakayım.
Sen ve ben kim daha fazla midye yer?
Sen.
Ya,
Gel şöyle bak.
Evet.
Ya.
Oy.
Tamamdır abim.
Götürdüm valla.
Süt kuzusu bu, süt kuzusu.
Ver.
Bak kokuya bak abim, kokuya nasıl dağılıyor.
Bir de yanında biri olacaktı şimdi var ya.
Bak abi. Dur dur bak. Şimdi bak.
Aldım.
Sana şu ekmeği göstereceğim. Sen bunu yeme de yanında yat. Bak şimdi şu ekmekten gelen sese bak.
Abi.
Bu neymiş böyle ya?
Bak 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 bak. Bak şimdi ağzıma atıyorum şimdi, bak bak sese bak.
Bir 5 tane daha aç Yaşar bize Yaşar.
Afiyet olsun, belki kızarmış
Bak buraya koyuyorum. Paketliyim mi şimdi mi yiyeceğim?
Yanmış herhalde
Yok yok burada gömeriz biz.
Yanmışlar.
Tamam, açıyorum, sen tepsiden bak, şuraya koyuyorum.
Yok çıtır bu çıtır abi, ne yanmaz.
Patır kutur etti bir şey ama neyse.
Ekmek ekmek, taze ekmek herhalde o.
Şu yana bir poşet açar mısın şu bak kabuklar birikecek burada bunları.
Evet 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 evet.
Nasıl kızardı bak.
Kokoreçlerimi hemen sarıp veriyorum abim.
Allah'ım orada bekliyor. Beni götürmen lazım.
Ya ne diyorsun abim sen? Her zaman buradayız bu saatten sonra. Şöyle birinci kokoreçimizi sarıyorum.
Tazeymiş bir değil mi?
Şöyle ikincisini sarıyorum.
Ayıpsın.
Koy bunun içine.
Paket mi olacak abi burada mı?
Birini paket yap, birisi şimdi elde yiyeceğim.
Al bakayım şunları. Tamam. Bundan sonra poşet atalım.
Al, ben de yardım edeyim. Ben de yardım edeyim sana, dur. Heh.
Heh.
Uy,
Şöyle poşeti vereyim ben sana, al poşeti.
Melek ayran mı kola mı?
Beço gel ağzına vereyim.
teşekkür ettim.
Ayran.
Oy olur.
Kola içilmez kokoreçle.
Bir ayran, bir kola bir de.
İkiniz de ayran mı istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz?
Borcumuz ne kadar?
Yok, bir ayran bir kola.
Bir ayran bir kola hemen. Ayran hemen çalkalayıp koyuyorum abi.
ver bana.
Tamam.
Madem açılış yaptınız.
Midyeler bugünlük müessesemizde midyeler değil mi Igor hocam?
Al bakalım koçum, aç ağzını.
Evet evet buyur abim.
Yok.
Tatmayan tatsın, yemeyen yesin.
olmaz.
Sınırsız Beçocuğum, sınırsız.
Sen- Ne geçiyorsun içinden o zaman ya?
Bayağı iyiymiş ya midye.
Dur dur. Yaşar söyle bakayım.
Oradan da alacağım, oradan da alacağım.
Ne bana?
Şöyle.
Midye yedik o kadar. Madem açılış yaptınız atalım bir
Bu adam işini çok iyi yapıyor.
Bugün açılış ücretsiz.
şeyler.
Abi şunda bir kokoreç bir tane
Emin misin? Sen
Evet, midyelerimiz ücretsiz.
ayran var. İsim neydi abi senin?
Yersen ama malzeme masrafını alıyoruz.
Yok yok. Midyeye bayılıyorum midyeye.
İsmi neydi? Ona göre vereyim.
Sağ olun.
Afiyet bal şeker olsun.
Adım Aren.
Oy.
Arencim uzatıyorum hemen.
Siz bunun yanına bira mira da satın.
Sağ olasın.
Ben size söyleyeyim.
Şöyle.
Ellerinize sağlık.
Ya marketimizde var zaten.
Şuradaki de senin tamam hemen uzatıyorum.
Buraya lazım. Market uzak.
Yaşar hala kızgın mısın bana?
Kaynama lan sıraya.
Efendim?
Siktir lan.
Şöyle kolayı açayım mı abi? Kolayı açayım mı?
Gel.
Çekil lan, kaynama lan sıraya.
Vereyim midye.
Orası benim sıramda.
İşte anama babama söylediğince kızgınım ama midye yiyebilirsin.
Dedim ki. Bak benim
Kolayı açıyorum.
Aç abi.
Kaynama kaynama.
Buyurun abicim.
Igor abi, Yaşar abi kaynıyor.
Arkadaşlar. Sakin olun. Kokoreçimiz herkese yetecek kadar.
Araya mı kaynıyorsun lan?
Evet, sıra kaynıyor bacım.
Vallahi o sıraya kaynama. Hadi geç hadi hadi hadi.
Bunun üstü kalsın, sen bunun fazlasını hak ediyorsun.
Allah bereket versin, Allah razı olsun. Bereketi sizden siftah Allah'tan. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Eyvallah abim. Sıradaki müşterimiz hoş geldiniz. Buyurun.
Amin eyvallah abi.
Igor'cum
Ben bir yarım kokoreç alayım hocam.
Beni çok hızlı şekilde şeye
Yarım.
son sıraya bir 3 çeyrek eklesene.
götürmen lazım Eren.
Tamam ekliyorum hemen ekliyorum.
Bir de ayran alayım.
Hadi sen onu yersin.
Yarım kokoreç, bir yarım kokoreç, bir ayran mı?
Evet. Pul biberi bol olsun.
Tamamdır şefim. Acı koyuyorum.
Olsun.
Tamam.
Ha, yapıştır.
Cin biber istersen yanında hemen şurada bak sağ tarafta
Duyamıyorum.
İki tane. Ben kendim atarım.
cin biberi var, oradan koyabilirsin. Tamamdır kral.
Tamamdır.
Hemen hazırlıyorum. Oğlum parayı vermedi mi o bize?
Arkadaşlar çok yakın zamanda Dünya Kokoreç Günü yapacağız ve sınırsız kokoreç yemeye yarışmamız olacak.
Ekmeği verdim lan. Aa. Şefim. Arem Bey gitti mi ya?
Kaçıyorum.
Neyse sağlık olsun, onu aldı.
Herhalde gitti.
<laughs> Lan boş yere verdim. Hemen hazırlıyorum.
Adam devriyede bak bu arada, gelince alıp gidecekmiş.
Hayda.
Tamam. Kim devrede lan?
Hemen hallederiz, hemen hallederiz. Sen rahat ol.
Bizim Arkın ya.
Sana
Ha alır alır. Tamam gelsin.
Parayı verdi, tamam onun önemi yok ya. Bak, bak,
Ben daha yakınım.
Bak abi şu kokuya abi bak abim bu gitmez ya.
Ya bu koku beni mest etti ya.
Bu ses en son benim annemin odasından geliyordu.
Aynen annenin amından geliyordu en son.
Bu nasıl oluyor?
Orospu çocuğu, anneme laf atma.
İyi mi? Kokoreç öldü galiba. Bir dakika.
Acıyı bol koyuyorum.
Bol yapıştır, yapıştır.
Vay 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 vay. İri kıyım mı istiyorsun, nasıl istiyorsun abim, ona
Hoş geldin.
Hocam ne yaptın?
göre ayarlayayım.
Bak benim beçosu dedi ki
Neyse olur olur.
Bol istiyorsun dedim baba.
annenin amından kalıyor.
Doğru tamam.
Demedim. Kanıtla.
Öyle dedi.
Avuçladık.
Annenin amından kalıyor.
Kanıtla.
Tamam.
Kanıtla.
İri kıyım mı, nasıl istiyorsun?
Derman abi.
Koy iri kıyım fark etmez.
İri kıyım tamamdır abim.
Öyle demedi mi Beço?
Demedim.
Biraz fısıldar mısınız?
Öyle dedi.
Biraz fısıldar mısınız?
Yok. O dedi. Benim Beço.
İri kıyım ya, yavaş yavaş kesiyorum.
Evet gördüm. Zırh anladım.